Sıra dışı bir haber var. Kadınlara verilen haklardan biz de istiyoruz diyen bir grup erkek Ankara'da Erkekleri Koruma Derneği kurdu. 3 ay içinde üye sayısı 4000 kişiye ulaşan derneğin taleplerinin başında bakın ne geliyor.
Daha dün bir üyemiz aradı. Eşi tarafından kovulmuş evden ve kendi evine gidemiyor.
Aralarında eşleri tarafından kovulan da var, her gün karakolluk olan da.
Erkekleri Koruma Derneği erkekleri kimden koruyacak?
Kadınlardan.
Şu an duydum böyle bir şeyi. Böyle bir şey gerek var mı? Bence yok. Lüzumsuz buluyorum.
Böylesi ilk kez görüldü. Kadın erkek ilişkisinde mağdur olduğunu iddia eden erkekler dernek kurdu.
Böyle bir derneği kurmak için öncelikle birazcık mağdur olmak gerekiyor. Bu mağduriyetleri yaşayanlardan en iyisi de benim.
Derneğin kurucusu Ankaralı iş adamı Bahri İnceler. Bahri İnceler'i dernek kurmaya itense eski eşi olmuş.
Ve benim gibi mağdur olan insanlarla da bir araya gelince böyle bir derneğin gerçekten de ihtiyacı olması gerektiğini düşündük.
Derneğin talepleri aslında kadınların talepleriyle benzerlik gösteriyor. Zaten derneğin kuruluş amacı kadına tanınan hakların aynısından eşit şekilde yararlanmak.
Eşitliğin öne çıkmasını istiyorum. Kadınlar karakola gittiği zaman, bir erkekten şikayetçi olduğu zaman hiçbir şekilde ispatı olmasa dahi otomatik olarak uzaklaştırma kararı aldırabiliyorlar. Bunlardan inanılmaz derece çok sorun yaşıyoruz.
Erkekleri Koruma Derneği 3 ay önce kuruldu. Merkezi Ankara'da.
Öncelikle sığınma evleri istiyoruz. Nafaka konusunda yeniden bir düzenleme istiyoruz. Kadının beyanı esastır. Bundan kesinlikle vazgeçilmesini istiyoruz. Ve kadınlara ekstradan verilen pozitif ayrımcılığın da kaldırılmasını istiyoruz.
Bu sadece fiziksel olmak zorunda değil, psikolojik olarak da. Yani sizin seyahat ettiğiniz yerde yanınıza bir kadın oturduğu zaman bile yani daha rahat hareket edemiyorsunuz. Çünkü kadına temas ettiğiniz zaman büyük bir sesle uyarmaları, büyük bir travma yaratıyorlar insanda.
Derneğin en dikkat çekici talebi erkek sığınma evleri. Dernek üyeleri tıpkı kadınlar gibi erkek sığınma evi istiyor. Kısacası uzaklaştırma kararı ile dışarıda kalan, gidecek bir yeri olmayan erkekler için uzaklaştırma süresi boyunca barınabilecekleri bir yer istiyor.
Gidecek yeri olmadığı için de gitmiyor, anlaşamıyoruz. Gitmesini istiyorum. Kalacak yer sorun ettiği için gitmiyor yani.